Evet. Tekrar merhaba. Şimdi bugün gıda çarşısına geldim. Bunun sebebi de aslında daha önceden aldığım termodinamik JSG 2512K hermetik LPG'li şofben için içinden bu gaz bağlantı aparatı çıkmadı LPG için. Onun için de gıda çarşısına geldim. İyi ki de aslında arabayla gelmemişim. Olacağı burası diyebilirim. Trafik açısından çok kötü. Evet, onun için sağa sola bakıyorum ezilmemek için. Kaldırımda park etmiş arabalarla dolu olduğu için. Her yerden araba çıkıyor. Tabii daha küçük bir ilçede yaşadığımız için de her aradığınızı aslında bulamıyorsunuz. Bu yüzden de Halkapınar metroya yakın olduğu için Dikili'den işte Aliağa'ya kadar metro, otobüs, devamlı İzban'a binip şeye geldim. Şimdi peki ne aldım derseniz şöyle biraz daha uygun bir yere geçeyim çekim için. Şimdi ne aldım? Şimdi sadece aslında tüp bir tane değil, sadece ocak değil, bir de şofbenim var. Bu yüzden şöyle bir aparat, ikili aparat aldım LPG için. İkinci olarak da asıl gelme sebebim buydu aslında. Şu aparat 3.5'tan, yani şofbenin, hermetik şofbenin giriş yerinden tüpe hortumuna bağlantı aparatı olan hortumu bağlantı vanasını almaya geldim diyebiliriz aslında. O da nasıl derseniz şöyle 8 milimlik LPG gaz hortumu var. Ona bağlanacak. Alacağım malzemeleri aldım. Şimdi tekrar şeye doğru gidiyorum. İzban'a. İzban'dan tekrar işte Aliağa, Aliağa'dan Dikili derken uzun bir yolum var diyebilirim. İşte şu anda artık gıda çarşısının köşesindeyim. Buradan şeye gideceğim. Halkapınar metro istasyonuna, İzban istasyonuna gideceğim. Alacağım malzemeleri de aldım. Peki nereden aldım derseniz, İzmir'de bu Şofben, LPG neyse doğalgaz, bununla ilgili parçaların ana bayi, daha doğrusu her çeşit parça bulunduğu yere gıda çarşısında düz gider gaz sistemleri denilen bir yer var. Her çeşit parça var. Termodinamiğin bayine, yetkili servisine gittim. O önerdi. O parça içinden çıkmadığı için kutu. Gaz dönüşümü şofbenin, daha doğrusu hermetik şofbenin gaz dönüşümü olarak alsam da bağlantı bordu içinden çıkmadı. O parçayı da işte 10 lira zaten. Şurada gördüğünüz küçük gri parça. O parayı da aldım. TL'de ne kadar verdim derseniz 48 lira verdim. En azından aparatları almış oldum. Tekrar görüşmek üzere. Gıda çarşısından şimdilik bu kadar. Tekrar eve dönüyorum. Karavanın yapım aşamaları devam edecek. Paylaşmaya devam edeceğim. İyi günler.